Var vursam onu var ya çok fena olacaktı ya. Ah şunu da bir yere vursaydım var ya çok, çok fena vuruş olurdu üç yüz yirmi metreden, üç yüz otuz ikiden pardon. Ulan şuna da şöyle bir tane vursam var ya iki yüz seksen altı böyle.
on beş saniye kadar bekle abi.
Duruyorum. Benzinlik herhalde.
Hemen duvarın dibinde, duvarın dibinde evet.
Gördüm gördüm.
Onun ne avradını drive by drive by. Onun ne avradını drive by araba. Evet bir daha. Yok. Yok. Tek nak oldu.
Adam X-Iron değilse ölmem. Ne oldu?
Öldün. Düştün yere.
Ama safe'e düştüm.
Adam
<laughs> Ne oldu lan?
O ne lan havada? Öldü mü bana böyle geldi.
What the fuck?
İnmek üzere.
Öyle de. Git dedim.
Aa vurdu. Sen ya da ben vurdum.
Hadi be. Oh! Oh ne? Ne?
Ben vazgeçmiştim onu ama ölmedi adam.
Bu, bu...
Helal eline sağlık.
Oh oh oh.
Oh. Adam vurdun.
Evet iki yüz seksen sekiz metre bak.
Sen benim kadar hızlı sıkamazsın.
Açtık acaba?
Çıkar beni.
Abi gel gel.
<laughs> Yatacak yerin yok Ares.
Abi ben Suat'ın espri bu kadar gülüşüne güldüm yani.
Eğlendi ya şu espriden ya.
Evet evet evet.
Ee, şartel atmıyor artık o konuda okeyiz yani. Bilgisayarlar çalışırken, kombi mombi çalışırken herhangi bir sorun yok. Ee, işte headshot headshot atabiliyoruz, o zaten ayrı. O konuda bir sorun da yok. Aa gitmedi lan oraya.
Ne biçim fight lan bu? Bak bak şu bombanın güzelliğine bak. Aa. Ananı avradını. Doğan
Yakıştı abim.
Ama bana help. Görüntü kötü ama bir tık. Ya
Hadi bay bay. Gel oğlum. Şuraya direkt koyun arabaları arka arkaya. Oha nereye zıpladım beyler?
Oha sen orada kal kal.
Gördün mü? Oha olaya bak. Bagim zıpladı, Ali tepeye zıpladım.
Biri sağda.
Bir dakika.
Hemen arkasında.
Ee.
Pardon.
Yatın lan aşağı.
Sisi ne yapıyor? Sisi ne yapıyor? Sisi ne oluyor?
Sisi inme arabadan. Arabadan inme.
<laughs>
Abi düzelttin mi bir de ben vuracağım.
Oluyordu da olmadı.
Gördün mü?
Ya ben A R'yi bıraktım bu arada ya. Net net bıraktım A R'yi. Net zınk yapacağım hep. Zınk. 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 Anan. Zınk.
Molotof. Bomba.
Düşüyorum. Öldüm. Yanıyorum.
Ben öldüm ya.
Hadi Suat. Öldürürsün onu. Aa.
Ölmüş.
Allah Allah.
Ya şu Toros'la gelenlerden kimse mi ölmez ya?
T T T cosplay.
Alacak.
Kardeşim.
Çıkarttın mı?
Adam aldı, adam aldı. Arkadaşlar Allah'ını seven üstüme torpak atsın. Shotgun reloadladı bir tanesi de. Ben öldüm.
Kaç bize? Niye bir oraya attın?
Ölmedim.
Yanımdaki Big Bite'de adam var ya.
Nerede isterlerse.
Simon çıkışına bakıyorum.
Eyvah, açıkta gördü beni. İşte şimdi arabayla bir hamle geliyor.
Nak var yolda.
Size bakıyorlardı, sıktım o yüzden. Çatısında. Boğaz geliyor.
Çeksenize.
Bana araya, araya mesafe koyun, biri var mı bakacağım burada.
Araya mesafe koydum.
Var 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 var. Dönün dönün.
Abo. Sağdan git, sağdan git, sağdan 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 sağdan. Suat'ı sat abi.
Abi havada vurdu, düşüp öldüm ya.
Soldan çıktı.
Abi bir yanarak öldü.
Kaskım olsa fightlarım da.
Oy helal oğluma.
Bana doğru açılırsa. Harikasın. Bir tane de üstündeki kayada vardı abi, dikkat ver. E sen harikasın.
Bu üstündeki kaya kaldı. Altaymış galiba. Yatıyor bir yerde, burada bir yerde.
Çok güzel öldürdün. İki asist yazdı ya.